Hadi başladık.
Dur dur dur. O da, o da, o da.
Hadi.
Neden? Ben ebe değilim. Ebe.
Ben ebeyim.
Beni yakala. Beni yakala. Beni yakala. Beni yakala. Beni yakala.
Geliyorum Eymen.
Orada değilim. Orada değilim. Ben buradayım. Ebe.
Ebe.
Hayır, ben seni ebeledim.
Sen ebe mi olmak istiyorsun?
Hayır, ben seni ebeledim.
Tamam. Ben ebeyim.
Ben de ebe olmak istiyorum.
Ben ebeyim. Ama ben önce ellerimi sileyim, tamam mı? Islak mendil var mı abla? Var. Tamam, bir ellerimi sileyim, tamam mı? Sonra devam edelim.
Onunki daha ağır.
Sağ ol abla, yeter.
Seninki 20 can. Onunki 24.
Neyin sorumluluğunu alacaklarmış?
Hadi ya gidelim. Benim bisikletim 18 kilometre, babamın orada.
Gidiyor musunuz?
Daha az
Gidiyor musunuz?
10, 10, 17, 12, 13 kilo.
Ha? İyi tamam.
Bunu vermeyi
Şey oynamak istediğinizde gelin, tamam mı?
Şuna.
Tamam mı?
Buraları mosmor.
Oynamak istediğinde gel. Tamam mı?
He he. Evet.
Vaa! Ah! Seni yeneceğim.
Evet.
Ebe. Şimdi başka bir şey mi oynayalım Eymen, yoksa devam edelim mi? Başka bir şey mi oynayalım, devam edelim?
Bir şey oynayalım. Şey oynayalım.
Söyle.
Canavar oynayalım.
Ha, şöyle bir şey oynayalım o zaman. Ben kötü adam, kötü canavar olayım.
Hayır şöyle.
Siz iyi kahramanlar olun, tamam mı?
Hayır. Bak Spiderman. Bak.
Tamam, siz de iyi kahramanlar olun.
Bu.
Sen Spiderman ol. Bu Elsa olsun, bu da Anna olsun hadi. Hadi başladık. Sizi yeneceğim. İyi kahramanlar.
Arda abi.
Ah.
Arda abi. Ama Spiderman ağlı oluyor, ağlı.
Biliyorum, anlatabiliyorum. Ben Romeo'yum. Güçlerini alacağım Elsa. Ah.
Güçlerini almazsın.
Ah, beni bağladı. Çöz çabuk beni Spiderman. Beni çabuk çöz. Çöz dedim beni, çöz. Ben sana ne yaptım? Çözsene beni. Hey. Beni kızdırdın.
Hayır, sen kurtarmayı istiyorsun.
Güçlerinizi alıp dünyaya hakim olacağım. <laughs> Aa!
Benim bir tane arkadaşım var. Oynarken o kadar çok tükürüyor ki. Adı Baran.
Pip pip.
Aa, her yerin tükürük oluyor. Aa, kaçmam lazım buradan.
Kaçamazsın. Çocuk.
Neden?
Çocuk kaçamazsın çocuk.
Vaa!
Ben gidiyorum.
Ah. Bunlar kaç kişi ya?
Üç kişi. Dört kişi.
Çıkar beni buradan. Kaçma. Oynayacağım mı Elif? Aa! Güçlerinizin hepsini aldım.
Hayır, alamadım benimkini.
Ver onu bana.
Benimkini ben. Benimkini de.
Ver onu dedim. Ah.
Yok.
Ah. Buradan nasıl kaçacağım? Evet, aşağı düşersin, buraya gel. Aa, ben kaçacağım dedim, bırak. Ey bırak beni, ben daha uyuyacağım burada. Bıraksana beni. Uyuyacağım dedim. Vaa!
Konuşmasan daha iyi olur.
Dünyayı ele geçirmeme engel olamayacaksın.
Engel olayım.
Yapamazsın. Gel beraber takım olalım.
Ben de duyarsam kötülük, duyarsam ben hemen gelirim.
Gel takım olalım. Boş ver onları.
Hayır.
Bana yardım et. Aa. Ah, burası rahatmış. Çok rahat burası. Ah, mis gibi. Ah. Bırak beni.
Tamam.
Kaç kişi? Anneciğim, korkmaya başladım. Ah. Başka bir şey mi oynasaydık ya? Ha? Ah. Oh, kaçabilirim artık. Oh.
Kıyafetini tutuyor.
Oh, gıdıklayabilirsin. Bırak beni.
Bak bak.
Sonunda kaçtı. Ha ha. Gel bana katıl. Ne yapacaksın onları?
Bunu hapishaneye götürelim.
Yapma. Ha, dünyayla götüreceğim.
Götüremezsin. Geçirmen için canavara dönüşmen lazım.
O zaman dönüşürüm. Niye canavara dönüşemiyorum?
Ama çamurlu adama. Ben Spiderman. O sabah.
Oynamayacağım mı Elif?
Sen canavarsan ben seni öldürürüm.
Niye canavara dönüşemiyorum peki?
Düğmene basman lazım. Siyah.
Nerede düğme ya?
Şu. Kıyafetim. Şimdi canavara dönüştü.
Ha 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 ha. Artık senden güçlüyüm.
Meyve suyu.
Aa, aa göremiyorum.
Meyve suyu.
Aa. Göremiyorum hiçbir şey ya.
Ben merdiven oldum. Büyük merdivenin oldum.
Nerede? Ah.
Şimdi
Buradan kaçmam lazım.
Kaçamazsın. Evet, tuttum.
Bırak beni. Ah.
Siyah düğmeni alıyorum.
Yapma. Lütfen onu geri ver.
Aşağı attım. Aşağı
O düğmeyi almam lazım.
Alamazsın.
Neden?
Bizde kalacaksın.
Yemek mi yiyeceğiz?
Ee,
Sürpriz mi yaptın?
Hiçbir şey.
Pasta mı keseceğiz? Pasta varsa kalırım.
O düğme kayboldu artık.
Hayır. Ama ne yapacağım ben?
Kayboldu. Kayboldu.
Nasıl ya?
O düğme kayboldu.
Düğme nerede?
Düğmeyi aldım.
O bana lazım.
Onu kır, tamam mı? Kır. Tamam. Kır.
Hayır yapma.
Tamamdır.
Ama.
Tamamlandı.
Ha ha ha.
Artık canavara dönüşemezsin.
Emin misin?
Evet, düğmen kırıldı yüzden.
O sahteydi. Ha. Gerçek düğmeyi ben sakladım.
Hayır. Onu da bulacağız. Onu da takarsan biz alırız.
Bulamazsın.
Değil mi? Evet. Kaç ama ben geliyorum. Tamam mı?
Ha, ha. Beni yakalayamazsın.
Artık güçlerini alacağım Spiderman.
Alamazsın.
Aa, kaçmam lazım buradan.
Alamadım. Alamadım.
Ah.
Ben de aldım aldım seni bağladım.
Nasıl?
Sen bağla. Hadi bağla.
Yapma bunu.
Bağladım. Kaçamaz artık. Hareket edemez.
Ben nasıl kurtulacağım buradan acaba?
Hadi ipi çöz. Hapishaneye atarım buradan. Tuttum. Hapishane burada.
Bırak beni.
Hapishane burada. Hapishane şurada. Hayır. Burada hapishane. Hapishane burada. Kilitli.
Çıkarsana beni.
Kilitledik değil mi?
Evet.
Kaçamaz. Sana yemek bile vermeyeceğim. Evet. Evet.
Buradan kurtulursam öleceksiniz.
Kaçamazsın.
Ah.
Anahtar bende.
Benim okul arkadaşımın adı da.
Anahtar bende. Alamazsın anahtarı.
Ver onu bana.
Vermem.
Vermeyeceğiz.
Yemek bile yok. Yemek bile yok.
Neden?
Sen kötüsün.
Kötü olduğun için.
Kötü olduğun için.
Vaa!
Hadi çıkar.
Çıkar beni.
Çıkarmayacağım.
Çıkarmayacağım.
Hayatın orada mahmut kalacaksın.
Böyle araba.
Manzara çok güzel değil mi?
Buradan kim kurtaracak beni?
Ben seni kurtardım. Ben kurtarayım.
Hiç kimse kurtarmayacak.
Kurtarmayacağım.
O zaman kendim kurtulurum.
Sen de
Artık gücün işe yaramaz. Demek ki öyle Spiderman. Eskiden dosttuk seninle.
Hayır.
Gel yine dost olalım.
Hayır. Benim gücümü alamazsın.
Gücünü almayacağım, dost olalım.
Hayır.
O zaman onu yok etmek zorundayım, üzgünüm.
İşine suya gücü.
Aa, ah.
İşine suya. İşine suya.
Bizimle oynamak ister misin?
Hayır.
Gel buraya. Ne olacak abla, biraz daha kalamaz mısınız?
Yo, annesi gelecek ya. Yemek falan yedireceğim anca. Sağ ol.
Son kez koşmak istiyor mu?
Hayır.
Sen?
Köpek istiyor.
Hayır.
Başka bir isteğin?
Hayır.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne olacak? Senin var mı?
Yok.
Sağ olasın. Yarın yine geleyim mi?
Hadi şimdi ikimiz oynayalım.
Gel bakalım.
Bir, bir, bir suyu.
Emin misin oynamayacağını? Sen 8. sınıfa mı geçtin? 8. sınıfa mı geçtin? <laughs> Siz inşallah diğer abiler gibi olmazsınız da iyi yere gelirsiniz.
Suya getir. Vişne suyu getir.
Hayır. Vişne suyu mu?
Suyu.
Oo, çok severim. Olsaydı şimdi bir içerdim.
Ama vişne suyu bulunur. Tam gidersin buna. Al baba. Ben kaçıyorum.
Oyun oynamıyor mu?
Gel buraya.
Sen 8. sınıfa geçeceksin değil mi? Ders çalış mutlaka. Oku kurtar kendini.
Lütfen. Ben seni alır sanıyorum. Gel. Gel buraya. Sana ne yapacağım? Sana da bir yemek yok.
Neden? Bana niye yemek yok ya? Bana bir yemek verseydin.
Hayır. Hiç vermeyeceğim. Gel buraya.
Bari şu gölgede bekleyeyim. Çok sıcak orası.
Hayır.
O hapis çok sıcak. Burada bekleyeyim bari.
Hayır.
Bunun altında bekleyeyim bari.
Hayır. Al sana bir tane.
Ah, burası esiyormuş.
Kapattım ki dedim.
Çıkar beni. Burası esiyormuş. Ben burada kalırım.
Ama hiç sen anahtarı alamıyormuşsun. Hiç bu hapishaneye kılamıyormuşsun.
Tamam ama yemek var.
Hayır vermem. Ama senle Spiderman oyunu oynayalım mı? Yok. Yok yok yok.
Elif, Eymen dedi ki beraber oynayalım mı?
Arda abi de oynuyor.
Ben ne yapacağım burada?
Çıkamayacaksın oradan. Hiç çıkmayacaksın. Çıkarsan götürelim.
Nasıl çıkayım? Anahtar sende. Kaldım burada.
Ben de
Anahtarı aldın.
anahtar bende ki. Şu anahtar bende.
İşte çıkamam buradan.
Çıkamazsın. Ben de anahtar.
Anahtar bende. Hiç aramıyormuşsun.
Ben ne yapacağım tek başıma burada? Bari bir tane arkadaş getirseydin.
O zaman ben ellerimi yapıştıracağım galiba. Sonra yalnız kalacaksın burada.
Bir tane arkadaş getir. Bari bir tane arkadaş getirseydin ya. Tek kaldım.
Ya, ben de alayamazsın onları.
Gizlice anahtarı alma var mı?
He?
Gizlice anahtarı alayım mı?
Hayır, o da bende. Her anahtar bende.
Ben burada kaldım.
Ama şey bende yok. Hangi anahtar? Söyleyeyim mi?
Hangisi?
Canavar anahtarı yok bende. Orada da değil. Düşmüş yok.
Ben burada mı kalacağım?
O da bende. Canavar anahtarı var. Her anahtar bende.
Ben burada mı kalacağım yani?
Evet.
Nasıl ya? Ben korkmaya başladım. İyi tamam.
Sonra göreceksin. Birazdan savaşma olacak senin altında.
Ben burada kalırsam savaşamam ki.
Ama düğmeni de artık kızdık.
Biliyorum.
Ama güçlü düğmen var mı?
Gizli bir tane düğmem vardı.
Ama onlar açamazsın. Onlar çok sağlam.
Niye açamıyorum ya?
O düğmeler yok. Hiç açamazsın.
Ha, burada anahtarı unutmuş. Şunu açayım. Sonunda gizlice kaçabilirim.
Al!
Seninle savaşacağım.
Kılıcım. Kılıcımı aldım.
<laughs> İyi misin?
Hı?
Nasılsın abla?
İçme suyu babası. İçme suyu.
Dur. Ha ha.
Of, olamayız.
<laughs>
Ama tutabiliriz.
Bırak beni.
Gel buraya.
Gel. Gel döndüm.
Yine mi hapis ya?
Hı hı.
Neyse en azından serin bir hapis attın beni, sağ ol.
Ama orada yemek var.
Aa,
Yemek koydum oraya. Bir sürü dolap da var içinde.
yemek mi? Çık çık.
Yemek var.
Yemek nerede?
Orada dolabı. Beyaz çizgide.
Aa evet gördüm. Burada yemek yok.
Ben de geliyorum.
Ha, seni buraya kilitledim.
Hayır, anahtar bende cebimde. Hayır, alamadım kapalı.
Alamaz.
Bak şurada bir dolap var, açabilirsin orada. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam, açayım mı?
Ben kilitledim. Sana ev yap. Sana ev tasarladım ama kapısı yok. Çıkamayacak. Yani yok.
Kapısı yok mu?
Yani ev tasarladık. Yani ama kapı yok. Dışarı çıkamazsın. Biz cam açacağız.
Tamam.
Hava olacak. Yani.
Tamam.
Orada dürbün de var. Her şeyi dürbün de var.
Elif emin misin bir şey oynamayacağına?
Her şeyi görebilirsin yani.
Aa sağ ol. Ben burada mı kalacağım?
Hı hı. Ama biz istediğimiz zaman seninle oturabiliriz. Ama anahtarları veremeyiz.
Tamam.
Neden söyleyeyim mi? Neden söyleyeyim mi?
Çünkü ben kötülük mü yaptım?
Başka kötülükler gelirse ondan kilitli. Ondan vermiyorum, anladın mı?
Aa hoş geldin.